Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik kitabı yüz yetmiş altı ve yüz yetmiş yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz beşinci üniteye hazırlık. Bugün günlerden salıdır. Buna göre dün günlerden neydi? Pazartesi. Yarın hangi gündür? Çarşamba. Aşağıda verilen bütünlerin ne kadarının boya-, boyandığını altlarına yazarak gösteriniz. Hepsi, yarısı, yarısı, hepsi, üçgenin yarısı, üçgenin hepsi boyanmış. Bir takvim alarak inceleyiniz. İncelediğiniz takvimde aşağıda verilen tarihleri gösteriniz. Evinizde veya sınıfınızda olan takvimlerden bu işle işaretlemeleri yapabilirsiniz. Saatleri doğru okunuşları ile eşleştiriniz. Evet, ilk saat saat altı, ikincisinde saat dört, üçüncü saatte de saat on iki. Paraların değerlerini altlarına yazınız. elli kuruş, yirmi beş kuruş, bir lira, on lira. Aşağıdaki etkinlikleri günün hangi diliminde yaptığınızı belirtiniz. Yataktan kalkma sabah, kahvaltı sabah, öğle yemeği yemek öğlen, akşam yemeği yemek akşam, uyumak gece. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.